Hepi, hepinize merhaba arkadaşlar. Tofu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhtar olduğum köyü şehir yapmaya devam ediyoruz. Evet, üçüncü bölümündeyiz. Şu anda hani burayı niye ikinci bölümde yapmadın diye soracaksınız. Aslında üçüncü bölüm, dur şöyle gideyim. üçüncü bölüm hemen arkasından gelecekti. Ama işte benim malım kayıt düğmesine basmayı unutmuş. Evet. Ve burayı yapana kadar fark etmemişim. Güzel akıl değil mi? <laughs> O yüzden burayı tanıtacağım. Sonra da yolu yapmaya başlayacağız. Evet, hemen şu şeyi yapayım. Evet arkadaşlar, tanıtmaya başlayalım. Yolu şöyle biraz engellese de zaten burayı pazar yeri yapacağız. Yol sadece şuraya kadar gelir. Buradan pazarlarını yaparlar. Buradan şöyle bir döngeç ekleriz. Buradan da giderler. Güzel fikir. Bak buradan da zaten yol çıkmışız. Hem buraya bağlarız. Yani güzel. Hem buraya bağlarız. Hem de buradan döngeç ekleriz. Nasıl fikir? Bence güzel. Köprüyü şöyle bak. İçini aydınlatacağız şimdi. Şöyle bak, dıştan bir göstereyim. Dıştan böyle gözüküyor köprümüz. Yani yeraltı tünelimiz artık ne dersiniz. Şu gri gri yapsam burası karanlıkken gözükmezdi. O yüzden böyle oldu. Şimdi ışık olarak fener ya da şey düşündüm. Ve fenerle karar kıldım. Fenerleri şöyle yapacağız. Geleceğiz. Şöyle başlar ekleyeceğim. İnşallah güzel olur. Bakalım. Yani içi çok... Şuraya da fener ekleyelim. Bence güzel durdu. Bence güzel durdu. Arkadaşlar şöyle bir fikir daha da geldi aklıma. Mesela evleri bitirdim ya. Şunu biraz kısaltacağım bu arada. Bak tam şeye geliyor. Daha bir şu çatı olmasa tam şeyde geliyor. Çatı bir tık geçiyor abi. Bu evleri tamamladıktan sonra ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bunların etrafına mesela böyle şeyler kaldı ya. Evet, sesim böyle koyacağız. Evet, şimdi yolları yapmaya devam ediyoruz. Burayı full kıracağım. Bunu diğer bölümde şeyde de yapabiliriz yani. Aa, kırma sesi niye bu kadar çok geliyor? Ben bunu kıstıydım. Dur ben bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Ben tanıtırken iki dakika olmuş bile. Bu nasıl bir şey ya? Ben yolları bitirsem şu bölüme öyle mi başlasak? Kaç bölüm yok? Neyse ya. Uzun bir şey yapmış olurum ilk kez. Abi yolu böyle kırdım da şu ev havada kaldı be. Neyse ama.
Aa, bence ben hızlı değilim. Konuşurken on dakika geçiyor. Aa, aa, tamam. Abi burada bir dakika, bunu şöyle yapmamız lazım. Burayı bir tık kıracağız. Bunu buraya ekleyeceğiz. Bunları şöyle kapatacağız. Evet. Oldu. Neyse zaten yolun gelmesini istemiyordum. Güzel oldu. Yolu bağladık. Dur bir sabah. Bir dakika bir sabah yapayım. Arkadaşlar şu anda gizli bir operasyon. Operasyon oper. Siz köylü zombi mi yaptınız? Siz burada tutsaksınız. Tutsak. Hayır çık çıkmıyorsun. Döverim. Döverim. Çık. Kapattım. Küçük minnak kaçtı değil mi? Küçük minnak. Bak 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 bak. Bak bak. Bak. Köylü saldırıyor lan. Köylü öldü bu. Lan, lan ne oluyor? Köylü öldü. Biraz. Bu arada buradan da yol çektiydik. Burayı çukura bağladık. Bu yolu bitirdik. Biraz köy tanıtımımızı yapalım ki para kazanalım. Şuradan arkasını bak. Buradan devam edeceğiz şimdi. Arkadan telif yemem inşallah. Arkadan ses geliyor süzür. Şarkı geliyor arkadan. Bir annem annem deyip sürekli annem diyor. Ne alaka ya? Her dakika diyor ama. Bunu tek bir sefer demiyor. Ağlama diyor, annem diyor. Abi <laughs> bura boş ya. Burayı bağlama. Bu nasıl ses son? Diye ses geliyor şu an salon. Burayı bağlayan tövbe. Bir şey diyeyim mi? O kadar güzel bağladım ki. Bağladım. Bağladım. Abi ne ara ne ara beş dakika oldu lan? Benim biraz hızlanmam lazım. Aa. Ha, Adana kebap kebap. <coughs> Evet. Bu aralar şey de gelmiyor. Bundan sonra onu çekerim. <coughs> Büyük ihtimalle. Abi çok güzel oluyor. İlk kez bu kadar çok yaptık. Hani kuzenlerimden sonra tek başıma yaptım. Şimdi bir de bunu buradan bağlayacağız.
Abi çok güzel oluyor. Hani köydeki evler az gelirse evet. Hayır, belki biz bir de, biraz daha ev eklerim. Büyük ihtimalle ekleyeceğim gibi duruyor. Çünkü çok eksik oluyor. Ha, evler çok eksik olursa ama bak bayağı eksik. Ha bak buraya ikinciye düştü. Aman neyse oradan da bir şey olmaz. Neyi kırdım lan ben? Evet. Bir yolda böyle oldu. Bak buradan dümdüz çekeceğiz, tamam mı? Buraya bağlamayacağım. Buradan direkt döndüreceğim. Şuraya bağlayacağım. Bu buradan gelecek. Ya bura kordonlu <laughs> düğüm gibi bir şey oluyor ya. Neyse. Amanın basmaya gelmez. Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü. Bak. Bak bak. Bu kötülük işte oldu. Bak buradan da bağlamayı düşünüyordum da. Neyse. Bu burasının temeli ya abi. Bak eve bak. Temel temel. Temel bir gün kuyu kazmaya gitmiş. Temel. Tam temelini atacakken düşünmüş ki ben kendimi mi atıyorum? O sırada adamlar demiş ki kuyuya temeli atıyor. Biri temel atıyor. Tamam. Temel temel hepimize demet demet. Bir şey değil mi? Polis geldi lan. Polis şu an aduket. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biliyorum bazen sözlerimi tutmuyorum. Evet. Ankara vlogu gelecekti. Çok kalabalık abi. Ben çekmeye üşendim hem de. Hem de şarjım bitiyordu. Dırırım. Normalde Ankara vlog demiştim sadece. Ankara gel. Ankara. He değil mi? Ankara gelecekti. Ankara Ankara. Sadece Ankara gelecekti böyle değil mi? Allah'ım kendimle niye çelişiyorum ben? Bu arada bu köyün hala muhtarı değiliz. Muhtarım şaka. Muhtarım yürü. Abi, ay çok ben ben bir söyleyeyim. Ha bak buradan şöyle döndürebiliriz bu yolu. Bak ama şura açıkta kalıyor da. Neyse aman. Ben bitireyim de bana. Yolları bir bitirsem Allah'a şükür edeceğim. Ne olmuş ama biz birbirine hep bağlıyoruz yani. O yüzden. Konyalım yürü. Aklıma o şarkı geldi. Abi buradan nereye ba- bağlayacağız? Aslında buradan da köprü açabilirim şimdi. Çok uzun sürer be. Buradan da bir yer açacağım.
Çünkü dörtlü yollar daha güzel oluyor. İlk yolu olanlardan çekeceğim. Bak burası pazarımız. Pazar kime kazar? Kuyu kazar. İşte de bak. Bak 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 bak. Burayı kim yaptıysa oyunu kastı. Oyun daha demin öyle bir kastı ki. Ya ekranda gözükse kırmızı mavi siren, daha bir şey görmeden abi sen bile yanar yani. Arkadan aslında şarkı açsam da bitirsem ki. Ben bu yolları üç bitireyim. Bu bölüm. Bu bölüm bir yirmi dakikalık bir video çıkarayım mı? Değil mi? Bir on dakika olmuş bile. Şu anda videoyu bitirmem lazım. Ama ben sizi düşünüyorum kardeşlerim. Kesin kesin. Kesin böyle diyenleriniz var ya. Evet oldu. Hadi lan. Bugün normalde <laughs> boş şey Minecraft vardı. Evet. Bu videoda konuşuyoruz işte, ne güzel oluyor. Bu arada aşağıya oyun oyun oyna istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Roblox'ta Robux almaya çalışıyorum. Bu arada buradan Google Play ödüllere teşekkür ederim. Her yirmi dakikada artık bir seri gelmiyor. dört ayda geliyordu eskiden. dört ayda bir geliyordu bana. Hatta bazen dört ayda bile gelmiyordu. Artık biraz sıklıkla gelmeye başladı. O yüzden Google Play biraz size teşekkür ederim. Ben şu yolu bitireyim de geleyim Allah aşkına. Gösteririm en son. Valla. Yoksa bu gitmi, bitmeyecek acı. Evet arkadaşlar, yolları bitirdik. Şöyle göstereyim. Buradan şuraya bir bağlaç attım. Bak buradan geliyorsunuz. Buradan böyle böyle bir yol var. Buradan şura bağlı. Buradan şöyle gidiyor. Ama gitmiyor. Bak böyle şöyle ben uçayım, siz görürsünüz yani. Bak şöyle başla. Şöyle bak, köprünün üzerinden bile yol geçirdim. Şu evleri biraz ortaya alacağım. <coughs> Buradan sadece şuraya kadar yol çekmek kaldı. Buradan şöyle. Buradan şuraya şöyle bağlanıyor. Buradan şöyle şuraya bağlayamadık. Burada böyle bir açıklık kaldı. Daha indireceğim birazcık. Oraya bağlayacağım. Böyle bir yollarımız bitti ve evin başına uçtuk. Yapmam gereken şeyler var ama ondan önce bir şey yapmam gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitsin. Dördüncü bölümde iyi, bir iyi evlere geçtik. Artık dördüncü bölümde tek tek evler yaparız. Dördüncü bölümde bir evi, bölümde de bir eve. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.